Benim adım Walter Hartwell White, Heisenberg olarak da bilinirim.
Goddamn right.
Bu garip gezegende kendi ticaret krallığımı kuracağım. Bunu yaparken saldırılara karşı sürekli tetikte olmam ve en iyi ürünleri hazırlamam gerekiyor. Bu macerada bana katılın. Başımı sokacak bir yer ayarladıktan sonra odunla çalışan bu jeneratörü kurdum. Ve şimdi yakıtını ekliyorum. Yardımcılarım olarak bu iki robot bana eşlik edecek. Minik evime bir serinletici ekledikten sonra şarj olan robotlarımı kaldırma zamanı geldi. Vakit nakittir diyerek hemen evin yanındaki çelikleri kazarak işe başlıyoruz. Çelikleri kazar kazmaz fark ettiğim ilk şey gece olmuş olmasıydı. Yorgunlukla yatağıma gidip bayıldım. İkinci güne erken başlıyorum. Gelecekte yiyecek sıkıntısı çekmemek için pirinç tarlaları ekmem gerekiyor. Evim için yeni bir oda inşa ettim. Bu odaya bir araştırma masası yaptım ve hemen çalışmalarıma başladım. Çalışma her şeydir evlat. Gelecekteki ticaretlerim için yeni tarlalar yapma vakti geldi. Hemen kolları sıvayıp tarlalara girişiyoruz. Beni bilen bilir, hırslı bir adamım. Gece yarısında bile çalışmalarıma devam ediyorum. Azim, çalışma, mutluluk bro. Peki şu ana kadar neyi unuttuk? Tabii ki güvenlik. Burayı daha güvenli bir yer haline getirmem gerekiyor. Evet biliyorum, tahtadan duvar pek bir işe yaramaz. Ama şimdilik idare edeceğiz. Derken yakınlardan geçen ziyaretçilerin haberini alıyorum. Tek sıkıntı onlar geldiğinde benim uyuyor olmam, ben uyandığımdaysa onların gitmiş olması. Güvenlik, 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 güvenlik. Artık bir depomuz var. Sonunda eşyaları yattığım yerden kaldırabilirim. Çok şükür. Darmadağınıktı içerisi. Bu akşama ziyafet var. Akşama ziyafet var dedik ama ocak yapmamışız abi. Neyse şimdi boş ver ocağı deyip kendime küçük bir oda yaptım. Çünkü bu benim hakkım. Oo, ben de nerede kaldılar diyordum. Bakayım. Tek başına mısın Chen? Açıkçası hiç umursamadım bile, gidip yattım. Kurduğum tuzaklar iş yapacaktır. Ve evet, düşündüğüm gibi oluyor. Ve bizim robotlara helal olsun ya. Şuna bak abi, bak bak. Adam şimdi daha takıldı o tuzağa şimdi ya. Sen nasıl bir manyaksın ya. Yine gecenin bir saati kalktım, bu saatte araştırma yapıyorum. Neden diye sorarsan al sana jeotermal enerji. Yakıştı ama ha. Denyolar saldırırken ben yine uyumaya devam edebileyim diye taret yapıyorum. Bu arada arka arkaya kapsül kazaları oldu. Bu yan yana yatan iki kişi o kazalardan kalanlar. İkisini de koloniye katmak için veya değerlendirmek için yeterli bulmadım. Kötü adam olmak bunu gerektirir. Bir ziyaretçi daha uğradı. Doğru dürüst bir şey alıp satmıyordu. Ben de yanında yemek yemeyi tercih ettim. Malım çünkü. Daha sonra da masa olmadan yemek yedim diye tribe girdim. Her şey çok güzel gidiyor değil mi bak? Her şey mükemmel gidiyor değil mi? Al. Al. Bak işte.
O kadar hastalık varken gittim uyku hastalığını buldum. Helal olsun ya. Neyse ki ben uyurken robotlarım yeni tarlalar ekti. Hastalığım daha geçmeden bir kervan yerleşkemizi ziyarete gelmiş. Güçlükle kalkıp onlarla ticarete oturdum. Arkadaş benim hastalanmamı bekliyorlarmış gibi peş peşe millet gelmeye başladı. Ben anlamadım bu işi. Bir baktım bizim robot saldırganlarla kapışıyor. Ya sen niye böyle bir şey yapıyorsun? Niye kendine zarar verdiriyorsun ya? Çık şuradan çık, kaç ya. Şaka mısın abi sen? Ben de diyorum ki bunlar zeki robotlar ya. Hasar alsa da neyse ki kaçmayı başardı bir şekilde. Bir daha olmasın oğlum bak, seni kendi ellerimle söker bir daha birleştiririm. Gelen ziyaretçiler de saldırganlardan geriye kalanları halletti. O kadar ticaret yapıyoruz, bu kadarını da yapsınlar canım. Ben robotlara kızınca bunlar iyice çalışmaya başladı. 3 tane daha oda yapmışlar. Bunları da bir şekilde değerlendireceğiz artık. Neymiş efendim, gemileri arızalanmış, onları kurtaracakmışım. Kardeşim insanları düşünüyorsam ben bu işi yapmazdım. Yeni tarlalarımızı görüyorsunuz. Bunlar da hasat verdikçe daha çok ürün üretebileceğiz. Bu süreçte de hasat veren tarlamı topluyorum. Bu 3 odanın birini hastane, birini hapishane, birini de köle odası olarak ayarladım. Köle ne alaka derseniz, kölenin de ticaretini yapacağız kardeşim. Bu işe para için girmedik mi biz? Bu arada ürünlerimiz hız kesmeden üretilmeye devam ediyor. Robotlar da yapmayı öğrendiler beni izleye izleye. Deli gibi çalışıyorlar şu an. Yeni bir kervan gelmiş. Gelin bakalım paracıklar, hemen gidip ticaret yapıyorum. Tabii paralarının bu kadarına yetmeyeceğini biliyorum ama zevk meselesi abi. Ben bu paraları yetersiz olduğunu görmeye bayılıyorum ya. Neyse sonradan paralarının yeteceği kadar ürünü onlara veriyorum. Neredeyse her gün bir saldırı gelmeye başladı. Galiba bizim ticaretlerimiz bazı insanların zoruna gidiyor. Bizim robotlar yine nerede ya? Saldırıyı atlattıktan sonra yerleşkemize yakın olan bu mekanik gövdeyi yıkmaya gidiyorum. İçinden böyle bir cihaz çıkıyor ve bu cihazda bir şifre var. Ben de durur muyum? Hemen şifreyi çözmeye gidiyorum. Bu arada bir mülteci diyor ki 15 gün sizle kalayım, yardımcı olurum falan filan. Şimdi ben sana nasıl güveneyim? Şu biraz önce bulduğumuz zımbırtının şifresini çözdükten sonra böyle bir gemi iniş yaptı. Bu gemide ölü bir adam var ve bu adamın beyninde bir cihaz var. Bu cihazla bir mekanoid çağırıp onu kontrolüm altına alabiliyorum. Şunun indiği yere bak, çatı matı bırakmadı ya. Neyse en azından yıktığı yeri tamir etti. Bu da bir şeydir abi. Bu arada bir tane de mekanoid bize saldırmış. Galiba robot gömen ilk insan ben olabilirim. Yeni paralar kervan geldi. Onlarla da hemen bir ticarete oturalım. Temiz para hocam. Tertemiz para. İlişki milişki artıyor. Güncel durumumuz 3289 gümüş. Yeni satış yapmış olabilirim ama bu beni çalışmaktan alıkoyamaz. Bu arada televizyon araştırmasını da bitirdim. Artık hastanemizde yatakların önünde birer televizyon var. Hastaneye bir de zemin atalım. Parke yapacağız. Şu anlık steril fayans yapamıyorum. Üzgünüm. Ya bu nasıl bir yangın hocam? Umarım bir an önce yağmur yağar da zarar görmeden söndürebiliriz. Ulan yangını söndürdük. Bu sefer de veba oldum. Ya benim bu bünye ne olacak? Bir siz eksiktiniz zaten. İyi neyse ki çok kişi değillermiş. Bizim tuzaklar bu işi halleder. Basın bakalım tuzaklara. Yatın aşağı, yat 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 yat. Hadi biriniz de yaralı kalsın da onu da bir köle yapayım bakayım. Hadi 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 hadi. Gel bakalım sen böyle. Seni şurada bir tedavi edelim.
Lan daha ilk saldırı bitmedi. Ya Mekanoid sen de çekil şuradan. Bu da uyudu burada. Hani sen bize saldırıyordun. Sanırım artık saldırmayacak bu. Sen uyumaya devam et orada rahat rahat. Derken bir görev daha geldi. Ya kardeşim ben insanlara yardım etmeyeceğim, anlatamıyorum galiba. Artık yavaştan robot üretmeye başlayalım değil mi? Bu odayı biraz daha büyütüp robotları yapmaya başlayalım. Oğlum olaysız dakikamız geçmiyor. Bizim mekanda da ne garip bir şey varsa artık sürekli taşıma kapsülü kazası oluyor. Ben anlamıyorum ya. Neymişsin sen dayı? Bir boka yaramazsın. Kusura bakma da sen şimdi. Evet, şimdi de ne robotu üreteceğime karar vermem gerekiyor. Çok kararsız kaldım. Hepsi de işime yarar gibi. Ya biz bir tarım robotu üretelim bence. Yavaştan artık bir ileri düzey araştırmalara da başladık. Sonuçta daha çok yolumuz var. Büyük hedeflerimiz var. Bu arada yeni tacirler geldi. Bizim şu köleyi de bunlara sattım. Çok iyi para etmedi ama para paradır abi, ne diyelim. Yine bir yangın vakası var. Niye sürekli bir olay oluyor ya? Bu arada çok garip olacak ama yangın çok işimize yaradı. Yangından kaçan hayvanlar bizim yerleşkeye girmeye çalıştı. Bu sırada tuzaklara yakalandılar. Bize de et oldu abi. Yemek oldu. Biz bu olaylarla uğraşırken bizim tarlalarda yetişmiş. Hemen onları işlemeye koyulduk tabii ki. Bak işte yine ne oldu abi yani. Ya sen ciddi misin ya? Bizim tarlaların mahsulü bir anda yalan oldu. Hepsini söküyoruz. Bir dilencimiz eksikti. O da gelmiş 400 gümüş istiyor. Az bir şey de istemiyor. Sen ne yaşıyorsun? Bizim şu depolama alanını da biraz büyütmemiz gerekiyor. İyice doldu buralar. Şu anlık kafi gibi. Ben çalışırken birisi daha gelmiş. Hemen bir konuşmaya gidelim. Bakalım ne satabileceğiz kendisine. Ne vereyim abime? Ne vereceksin bana? Temiz alışveriş abi. Allah bereket versin diyoruz. Biliyorsunuz artık baştaki iki robotumuz harici 3 robotumuz daha var. Biri kapsülle inen, diğeri benim yaptığım tarımcı. Bir diğeri de yeni yaptığım bu silahlı robot. Yine bir kervan gelmiş. Rutin ticaretimizi yapalım bakalım. 9 yaşında bir çocuk geldi. Adı Levi. Burada bizimle yaşamak istiyor. Yardım etmek istiyor. Seni geri göndermeyeceğim ya. Sen bana Walter Junior'ı hatırlattın. Çok bilgili değil, eli bir şeye yatkın değil şu anlık ama daha 9 yaşında bu çocuk. Çok güzel eğiteceğim onu, çok güzel öğreteceğim her şeyi. Biliyorsunuz ben bir öğretmenim normalde. Levi'ye şöyle bir oda hazırladım. Şu anlık küçük olabilir ama genişleteceğim. Çalışma masası var, kitapları var. Gelen giden tüccarlardan kitaplar aldım. Levi beni çalışırken izlemeyi seviyor. Bir yandan da yaptığım işi öğreniyor. Pek yaptığım işi öğrenmesini istemesem de onu uzaklaştırmak istemiyorum. Bir süre sonra araştırma yaptığım sırada Levi yanıma gelip yaptığım işin doğru olup olmadığı hakkında sorular sormaya başladı. Ona cevap veremedim. O günün akşamı biraz yalnız kalmak istediğim için ormanda bir yürüyüşe çıktım. Peki tüm yaptıklarım bunlara değer miydi? Tabi düşünmeme izin verirler mi? Vermezler. Çok kalabalık bir saldırı geldi. Şunların kalabalığına bak abi, ben ne yapacağım bilmiyorum ama birazcık sayılarını azaltmaya çalışalım. Uzaktan vurmaya çalışacağım. Biraz çatıştıktan sonra yukarıya doğru ilerlemeye başladılar. Burada bir kamp kuracaklarını düşünüyorum. Büyük ihtimal onlar da bize uzaktan havan topu atmaya başlayacaklar. Ve dediğim gibi burada kurulmaya başladılar. Siper ve havan topları inşa ediyorlar. Umarım uzaktan savaşlarda biraz daha öne çıkabiliriz. Geliyor güm. Ya pek bir şey olmadı ama bizde EMP mermileri olduğu için çok bir şeye yaramıyor galiba. Yok abi, bu iş böyle olmayacak. Ben çıkıp biraz en azından vurmaya çalışayım bir iki tanesini. Siper ala ala sıkacağız. Ya Şuradan sinsice bir iki tanesini düşürsem, kaçsam bir dağılırlar, belki savaşmaya gelirler. Oha oğlum o ne? <laughs> Kaç abi kaç kaç. Tüm bu çatışma sırasında Levi'ye bir zarar gelmemesi için eve yollamıştım. Derken evi vurmuşlar. Levi de evi söndürmeye çalışıyor. Söndür oğlum, üf üf. Yaralı olduğum için bu sırada yavaş yavaş eve dönmeye çalışıyordum. Şu halime bak, sürünüyorum resmen ya. Adamlar kıskacı alacak bizi. Yaralı olsam da kalkıp savaşmam gerekiyor. Şu anda tedavi olacak zamanım yok. Şu anlık savunmamız iyi iş yapıyor gibi duruyor ama daha çok düşman var. Bir yandan zehir gibi bir şey atıyorlar, bir yandan bomba atıyorlar. Abi ne yapacağız? Şu anda eve ulaşmam gerekiyor. Bir şekilde kaçmam lazım. Yapma be. Levi kendini kurtar Levi. Levi kendini kurtar oğlum. Levi eve doğru kaçarken arkasından gelen bir saldırgan onunla beraber eve girdi. Levi yapabilirsin oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum yapabilirsin. Levi içeride bir şekilde onu düşürmeyi başardı. Helal olsun. Levi içeride bu adamla uğraşırken bizim taretler de iş çıkarmış. Neden derseniz saldırganlar kaçmaya başladı. Saldırganların kaçtığını gören Levi beni kurtarmak için yanıma geldi. Nasıl yaptıysa beni kucakladı. 9 yaşındaki çocuk hastaneye götürdü. Sağ olsun. Şu hale bakın, ikimiz de hastanede yatıyoruz. Ben bu olayı artık daha fazla devam ettiremem. Levi ile beraber daha mutlu olabiliriz. Mutluluğumuz için önümüzde çok engel olabilir. Ama bu engellerin en başında benim işim var. Artık buna devam etmeyeceğim.
Fective, Fective. Ooh, ooh, ah, ah. Ooh, ooh, ah.